Ebedi yolculuğuna çıkmış bulunan merhume Hacer hanımefendiyi Mevlam Hacer validemize komşu eylesin. Amin. Kendisine gani gani rahmet eylesin. Hayırlı eylesin. Kıymetli cemaat-i müslimin, Efendimiz aleyhissalatu vesselam dünya hayatını bir ağacın dibinde gölgelenmeye benzetiyor. Yani memleketimize giderken dinlenme tesislerinde mola vermeye benzetiyor. Rabbimizin rızasını kazanmak için verilen sermayeyi yolculuk yapan zenginlik makamında oturuyoruz. Kimimiz ise yer bulamayan otobüsün en arka koltuğundaki fakirlik koltuğuna oturmuşuz. Kimimiz gençlik koltuğunda, kimimiz yaşlılık koltuğunda, kimimiz iyi insan koltuğunda, kimimiz kötü insan koltuğunda. Yani hepimiz oturduğumuz koltukla hem imtihan ediliyoruz hem de yolculuk yapıyoruz. Peki haklarınızı, maddi manevi, dünyevi, uhrevi haklarınızı lütfen kendisine helal edelim. Lütfen helal edelim. Allah rızası için helal edelim. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadetliklerinizi kabirde kendisine yoldaş eylesin. Menzilini mübarek eylesin. Derecesini ve derecelerimizi âli eylesin. Bizlere de şu tablolardan ibret almayı nasip eylesin. Bu yolculuk esnasında bize ne lazımsa, yalnız başına girdiğimiz kabirde bize ne lazımsa, yalnız başına hesaba çekileceğimiz mahşer günü bize ne lazımsa, onları temin ederek huzuruna çıkmayı cümlemize nasip eylesin. Hep beraber Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli cemaat-i Müslümin, cenazemiz
Cengiz senin. Yoksa yok. Sen Cengiz'in ben.